Herkese merhaba. on altı Eylül Balık Burcu dolunayı ve ay tutulmasına hoş geldiniz. Tutulmalarla geçen bir ay içerisindeyiz. Dört tane retromuz hala başımıza duruyor. Özellikle Merkür retrosu. İletişimle ilgili bilmiyorum sizin hayatınızı etkiliyorum ama yanlış anlaşılmalara sebep olabilecek durumları da yaratmaya devam ediyor. Plüto, Neptün, Uranüs ve Merkür retroda, yani bunlarla ilgili hayatımızda geçmişle ilgili olan e, tamamlamadığımız olaylar gündemimize tekrar oturuyor. Ta ki biz onlarla ilgili düzenlemeyi yapabilelim diye. Şimdi e, bu dönem biraz enteresan bir dönem. İsyanların olacağı bir dönem. E, biraz kavgaların olacağı bir dönem. E, kaba ve zor, zorbaca hareketlerin olabileceği bir dönemin e, işaretlerini veriyor gezegenler. E, ne yapmak gerekiyor? Sağduyulu davranmak gerekiyor. Hemen gaza gelmemek gerekiyor. Hemen hareket etmemek gerekiyor. Düşünmek gerekiyor. Düşünerek adım atmak gerekiyor. Hem ülkemiz için aynı şey geçerli, hem de kendi kişisel hayatlarımızdaki ilişkilerimizde buna çok özen göstereceğiz. Çünkü isyan enerjilerinin e, yükselmeye başladığı bir e, enteresan bir dönem içerisindeyiz yine. İlişkilere dikkat edeceğiz. Yanlış anlaşılmalar olmasın, kırgınlıklar olmasın diye. Özellikle mesajlaşmaları. Artık insanlar telefonla konuşmak yerine çok cep telefonuyla mesajlaşıyorlar ve yanlış anlaşılıyor. Bir ikonun bile farklı gitmesi karşı taraftan farklı algılanabilir. Bu yüzden net, açık, mümkünse konuşarak, ses tonunuzu duyurarak, mail atıyorsanız her şeyi net bir şekilde açıklayarak, kibar bir lisan kullanarak iletişime lütfen geçin. Ee, dışarıdaki bu agresif enerjilerden dolayı insanlar trafikte özellikle çok öfkeli davranabilirler. Ee, siz bunu bilerek hemen tepki göstermeyin. Bu dönemin enerjisi olduğunu, yapılan olayın sizin şahsınıza olmadığını bilin. Sakin olun ve akıllıca davranın. Ee, ona göre esmalar vereceğim zaten, daha çok hani koruyan ve e, sizi kontrol, hani sağduyulu davranmanızı sağlayacak olan. Bu arada ben hep işte koç burçları, boğa burçları, hani kişilerin öz burçları olarak veriyorum bu, bu, bu olumlamaları ve esmaları. Aslında çok önemli iki unsur daha var. Yani bütün gezegenlerin yıldız haritamızdaki yeri çok önemli, ancak iki unsur daha var. Yükselen burçlarımız ve ay burçlarımız da çok önemli. Özellikle ay hareketlerinde ay burçlarınız çok önemli. Ay burçlarını da bilirsiniz. Ay burçlarınıza göre ve yükselen burçlarınıza göre olan esmaları da zikredebilirsiniz. Bu nedenle dinlerken hem kendi öz burcunuza, hem yükselen burcunuza, hem ay burcunuza bakarak esmalar okuyun ama önceliği her zaman öz burcunuz olarak alın. Bizim öz burcumuz karakteristik yapımızı, yükselen burcumuz hayata yönelişimizi ve dışarıya verdiğimiz intibayı, Ve ay burcumuzda duygularımızı yönetir. O yüzden duygusal durumlar söz konusuysa hayatınızda mutlaka ay burcunuzu bulun ve onun da esmasını kullanmaya özen gösterin. Yine on altı Eylül'de her zaman olduğu gibi yeni ay ve dolunaylarda gerçekleştirdiğim gibi yine workshop'um olacak. Esmalarla mandala çalışması dediğimiz bir workshop bu. Bununla ilgili videoyu izleyebilirsiniz ne yaptığımıza dair. Çok özel bir çalışma, başka yerde yok çalışma. <laughs> Çünkü hakikaten buradaki enerjiler çok çok e, yükseliyor e, bu, bu esnada. Daha evvelden sadece e, ofiste, merkezimizde yapıyorduk bunu ama artık uzaktan bağlantıyla da bunu gerçekleştirebiliyoruz. Eğer hayatınızda e, bu tutulmaların etkisinin olumlu bir şekilde yönelmesini istiyorsanız, zaten her yeni ay dolunay önemli ama tutulmalar kat be kat daha önemli. Mutlaka bu dönemde on altı Eylül'de yapacağım workshop'a e, katılmayı e, düşünebilirsiniz diyorum ve arkasından burçlara olan etkilere başlıyorum. Şimdi Koç burcuyla başlayalım. Koç burcu bilinçaltıyla ilgili bir tetiklenme içerisinde olacak. Geçmişten getirdiği kaybetme korkusu varsa, beğenilmeme, tercih edilmeme, onaylanmama tarzındaki korkuları varsa bu korkuların gündeme gelme ihtimali yüksek. Temizlediyse hala bir problem yok ama bilinçaltına dair bir çalışma yapmamış olan sevgili koçlar ve ay burcu özellikle koç olanlar, lütfen bilinçaltınızı bu tutulmalar öncesinde pro- temizleyip programlayın. Bunun için isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda ben de size destekte bulunabilirim. Bunları söylerken her zaman gelecekteki yaşam formunuzu olumlu etkilemek için söylüyorum. Bunu bilin. Nasıl bir olumlama yapmalısınız bu dönemde? Tertemiz ve güçlü bir bilinçaltına sahibim. Bilinçaltımın gücüyle muhteşem bir yaşam inşa ediyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya müheymin, müheymin koruma altına alan bir esma. Ya Kuddüs esmalarını beraberce Ya Müheymin Ya Kuddüs diye üç yüz on beş kere Jüpiter saatinde zikrederseniz sizin için çok daha iyi olacak. Bu arada ani bitişlerin olma ihtimali söz konusu olabilir. Hayatınızda iş alanı, aşk alanı, herhangi bir e, yaşam alanınızda bir değişim, bir bitme söz konusu olabilir. Bu olması gerektiği için olacaktır. Eğer dualarınızı okursanız sizin adınıza en hayırlı şekilde gerçekleşecektir sevgili koçlar. Evet, şimdi geldik boğa burçlarına. Boğa burçları e, sosyal faaliyetlerde bulunması gerekiyor bu dönemde. Yani sosyal hizmetlere yardım edecekler. İnsanlarla ilgili, hayvanlarla ilgili, yetimlerle ilgili bilemiyorum. Mutlaka bir sosyal faaliyette bulunması, maddi ya da manevi destek vermesi gerekiyor. Bu dönem boğalar bu konuyla ilgili sınavdalar. Arzu ettiğiniz bir şey mucizevi bir şekilde gerçekleşebilir. Bunun gerçekleşmesi için enerjinizi doğru yönlendirmeniz lazım.
Genellikle Merkür etkisinde olduğumuz için, Merkür retro etkisinde de olduğumuz için geçmişte arzu ettiğiniz ama olmasından ümit kestiğiniz bir durumun hayata tekrar geçeceği ve size böyle bir şok geçirteceği çok durum olabilir. Bu, bu çok çok mümkün. Bu yüzden enerjinizi mutlaka güzel bir şekilde yönlendirin olmasını istediğinize. Olumlamanızı böyle yapalım. Olmasını istediğim her şey arzu ettiğimden de âlâ bir biçimde gerçekleşiyor ve bunun için şükrediyorum. Her şeyin en güzel şekilde olacağını biliyor ve buna yürekten inanıyorum tarzında bir olumlama hoş olacak sevgili boğa burçları. Ya müheymin ya mümin imanınızı ve eminliğinizi arttıracak. iki yüz seksen iki kere Jüpiter veyahut da Venüs saatinde bunu zikretmelisiniz. E, eminlik e, halinizin biraz kaybolmuş olduğu, hayata güvensiz baktığınız bir dönemde olduğunuz için bu esma terkibine e, fazlasıyla yapışın ve çok sık okuyun sevgili boğa burçları. Evet, ikizler burçlarına geldiğimizde iş ve kariyer hayatınızda olumlu değişimler ya da dönüşümlerin olmuş olması söz konusu olabilir. Eğer ki enerjinizi yüksek tuttuysanız, eğer enerjiniz aşağıdaysa, çok fazla vesveseliyseniz, şikayetçiyseniz, sürekli kurguluyorsanız o zaman olası kariyer hayatınızda bazı negatif durumlarında olmuş olma durumu söz konusu olabilir. Eğer öğrenciyseniz eğitimle ilgili konularda da hayatınızın önüne fırsatlar gelecek. Bu fırsatları öğrenciyseniz de çalışansanız da mutlaka bu fırsatları doğru değerlendirmeniz lazım. Ancak sizin zihniniz bu dönemde çok fazla çalışıyor, çok fazla kurguluyor, olumsuz olanı inşa ediyor. Bir şeyin olmasını düşünürken olmasını istemek yerine nasıl olacağını, olamayacağını düşünüyorsunuz. Büyük bir ihtimalle Yengeç burçları. Siz bu dönemde çok seyahat edebilir, yabancı ülkedeki insanlarla iletişime geçebilir, yabancı ülkelere gidebilir, yeni kültürlere gidebilir, yeni keşiflerde bulunabilirsiniz. Bu maddi bir keşif, seyahatlerle olan bir keşif olabileceği gibi manevi dünyanızda, iç dünyanızda da bir keşfe çıkabilirsiniz. Spiritüel bir yolculuğa doğru çıkabilirsiniz. Sezgileriniz bu dönemde çok yükselebilir. Tutulmaların getirmiş olduğu etkilerden dolayı bazen iç dünyanızın ve sezgilerinizin karışması da mümkün. Ancak enerjinizi yüksek tutarsanız, vermiş olduğum esmaları kullanırsanız o zaman olumlu olanı biz inşa etmiş oluyoruz. Siz de öyle inşa edebilirsiniz. Bu dönemde en çok güvenle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. E, akışa güvenmiyor, hayata güvenmiyor, başınıza bir şey veya sevdiklerinizin başına bir şey gelmesinden korkuyor olabilirsiniz. Lütfen bunu dönüştürmeye çalışın. Güven enerjisine geçmeye çalışın ki başınıza olumsuz bir enerji frekansı gelmesin. Çünkü biz düşüncelerimizle hayatlarımızı şekillendiriyoruz. Yaydığımız enerjiler önümüzdeki deneyimleri gerçekleştiriyor. Bu yüzden güven enerjisine geçmeniz şart. Ben her zaman ve her yerde, her mekanda kendimi güvende hissediyorum. Tüm sevdiklerimle beraber güven içerisinde yaşıyorum. Kendimi ve hayatı keşfediyor ve şükrediyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Müheymin Ya Selam esmasını Esma terkibine iki yüz yetmiş altı kere Jüpiter veya Güneş saatinde zikrederseniz sizin için harikulade olacak sevgili yengeç burçları. Evet sevgili aslan burçları, Zodyak'ın cömert burçları. Şimdi sizin e, bu dönemde ek gelirlerle ilgili durumlarınız söz konusu olacak. Yani size ek gelir gelebileceği gibi sizden ek gider de gidebilir. Bu yüzden enerjinizi düzgün kullanmanız, var olan paranıza özen göstermeniz, dikkatli harcamalar yapmanız gerekiyor bu dönemde. Öngörmediğiniz yerlerden büyük paralar da gelebileceği gibi, çünkü hani enerjiler yüksek. Ee, dediğim gibi kaybetme, sizden paranın çıkma ihtimali de yüksek. Buna engel olmanız gerekiyor. Ee, sezgileriniz bu dönemde yükselecek. Sezgileriniz yükseldiği için bu konuyla ilgili daha doğruya da yönlendirilebilirsiniz. Zihninizin karışık olduğu bir dönem ama sezgilerinizin yüksek olduğu bir dönem. Bu nedenle sezgilerinizi lütfen dinleyerek doğru adımlar atıp doğru kararlar verin ve doğru eylemlere geçin. Hiçbir şey için de acele etmeyin. Ee, dediğim gibi kira geliri olsun, nafaka olsun, şans oyunları olsun, normal kazancınız haricinde farklı kazançlarla ümit ederim besleneceğiniz bir dönem. Ee, öngördüğüm ya da öngörmediğim yerlerden paralar bana çoğalarak geliyor. Çok zengin ve varlıklı bir yaşam sürüyorum. Çok şanslıyım, hayat bana karşı çok cömert tarzında olumlamalar yapabilirsiniz. Ya Müheymin Ya Vehhab esmasını üç yüz kırk birer kere Venüs ya da Jüpiter saatinde zikretmelisiniz. Vehhab esması özel bir esmadır. Şöyle ki bizim arzu ettiğimiz her şey hayatta bize sınav olarak verilir. Çocuk istersek çocuk, para istersek para, bunların hepsi birer sınavımız olur. Ama Vehhab sıfatıyla gelen bize sınav olmuyor. Allah'ın hibe ettiği, hediye ettiği konumda gerçekleşiyor. Siz de bu tarz hediyeleri Rab'den dileyin ve bu tarz gelecek olan hediyeleri de Ya Müheymin adında korunmasına sağlayın diye Ya Müheymin Ya Vehhab esma terkibini veriyorum ve bunu bu şekilde kullanmanızı sizlere öneriyorum sevgili aslanlar, yükselen aslan olanlar ve ay burcu aslan olan sevgili dostlar. Evet, şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Başak Burçları. Başak Burçları evliliklerine bu dönemde lütfen çok dikkat etsinler. İkili ilişkilerine, ortaklıklarına dikkat etsinler. Konuşma lisanlarına dikkat etsinler. E, kendilerine gelen herhangi bir negatif davranış modeliyle karşılaşırlarsa sakin, sabırlı ve sağduyulu olmaya bu dönemde lütfen çok özen göstersinler. Hem güzel şeylerin olabileceği hem de riskin taşındığı bir dönem tutulmalardan kaynaklı ve Merkür Retrosu'ndan kaynaklı olarak. E, sanki böyle bir ip üstündeyiz. Yani her an bir tarafa kayılabilir gibi dengede kalmak gerekiyor. Kibir enerjiniz yükselme ihtimali var. E, Küsme ya da darılma ihtimaliniz yüksek. Kesip atma, ilişkiyi kesip atma enerjiniz şu anda yükseliyor. Lütfen bunlar birer tuzak, yapmayın. Sakin olun, empati kurun. Olaylara dışarıdan bakın ve ne olur kibir yapmamaya çok özen gösterin Başak Burçları. Tetikleneceğiniz için söylüyorum. Hayatınızda önemli değişimlerin olacağı bir dönem. E, Bu, bu dönemde bu enerjileri özellikle vereceğim esmalarla kullanırsanız, evli değilseniz çok güzel bir evlilik inşa edebilir, edebilme, güzel bir ilişki içerisine girebilme, güzel bir ortaklık yapabilme potansiyelini muhteşem barındıran bir enerji deposu var. E, lütfen bu nedenle sakin olun, esmaları kullanın ve bu güzellikleri yakalayın. E, ikili ilişkilerimde empati kuruyor ve uyumlu bir iletişime geçiyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Müheymin, Ya Rauf esmalarında dört yüz otuz ikişer kere Jüpiter ya da Merkür saatinde zikredebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Bunlar sizin için çok güzellikler getirecek. Terazi burçlarına geldiğimizde teraziler sağlıklarına bu dönemde lütfen çok dikkat etsinler. Hizmet aldıkları ve hizmet verdikleri, çalıştığı yerlere, e, hizmet sundukları yerlere ya da çalışanlarından ya da hizmet aldığı alanlarda dikkatli olmaları gerekli bir dönem. Gündemde bunlar olacak. Daha geçmişten ihmal etmiş olduğunuz bir rahatsızlığınız varsa bu gündeme gelebilir. O yüzden önceden ilgilenmeniz gerekli olan tahliller vesaire varsa lütfen bunlarla ilgilenin. E, sağlık enerjisini kendinize çekmeniz için hizmet aldığınız yerlerden veya hizmet verdiğiniz kişilerden, yerlerden veya kurumlardan güzel, olumlu bildirimler alabilmeniz için bu dönemde enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Ruhen, bedenen, zihnen sağlıklıyım. Her işi hakkıyla yapıyor ve helal kazanıyorum. İnsanlarla güzel iletişim içerisindeyim. Kendi hakkıma da sahip çıkıyorum tarzında olumlamalar yapmanızı ve daima dengedeyim. Mutlaka bu dönemde bunu söyleyin. Tutulmalar terazilerin dengelerini çok bozuyor. Öneriyorum. Özellikle Ay burcu terazi olan kişilerin dengelerinin bu dönemde kaybolma ihtimali çok yüksek. Ruhsal olarak depresif ruh haline girebilirler, aman diyeyim. O yüzden esmaları mutlaka okuyun. Daha evvelden uyarım vardı biliyorsunuz. Bilinçaltlarınızı mutlaka temizletin diye. E, güneş tutulması öncesinde hatırla, izlediyseniz videoları hatırlıyorsunuz. Eğer ki bilinçaltı temizliği yaptıysanız, o dönemdeki esmaları kullandıysanız bu dönemde sağlıkla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Hizmetle ve çalıştığınız sektörünüzle ilgili çok güzel gelişmeler olacaktır. Bu yüzden e, olumlu olan enerjinizi vererek Ya Müheymin Ya Nafi esmalarını üç yüz kırk altı kere Jüpiter ya da Satürn saatini zikretmenizi öneriyorum sevgili terazi burçları.
Evet, akrep burçlarına geldiğimizde parayla ilgili sınavları artık bitmek üzere olan akreplerin aşkla ilgili sınavları söz konusu olabilir bu dönemde. Aşk ve sevgi dolu bir ilişki inşa etmek isterken bazı Merkür Retrosu'nun da getirisiyle bazı yanlış anlaşılmalar, iletişim problemleri gündeme gelebilir. Lütfen bunun geçici bir süreç olduğunu bilin. bir Ekim'den sonraki durumlar çok daha düzelecek. Bu yüzden sakin ve özellikle aşk ilişkilerinizde sakin, sağduyulu ve sabırlı olun. Egosal ve tepkisel davranmaya özen gösterin. Kırılmayın, alınmayın, gücenmeyin, kıskanmayın. Sakin kalın. Durun. Aksın, gitsin enerjiler. Bunun dışında çocuklarınızla ilgili de güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Veyahut da onların eğitim hayatıyla ilgili bazı uğraşılar gerekebilir. Olsun, bunlar da güzel bir şekilde düzelecek. Yeter ki siz enerjinizi yüksek tutun. Aşk ve sevgi dolu muhteşem bir ilişki yaşıyorum. Yaşamın her alanından zevk alıyorum. Hayatı kutlayarak yaşıyorum tarzında bir olumlama yapmanız sizin için çok güzel olacak sevgili akrepler. Ya Müheymin Ya Vedud esmalarını beş yüz kırk beşer kere Jüpiter ya da Ay saatinde zikretmelisiniz. Böylelikle enerjinizi yükseltecek ve çok güzel olaylar yaşayacaksınız inşallah. Yay burçları evleriyle ilgili yaşadığı mekanlar, iş yeri olabilir, yaşadığı evi olabilir, yaşadığı şehri olabilir, ülkesi olabilir. Babası veya ailesiyle ilgili olabilir. Bir e, değişim, bir oluşumlar içerisinde olacak. Ev değiştirebilirler, taşınabilirler. E, ya da uzun süredir aileleriyle görüşmüyorlarsa bir görüşme yapabilirler. Babalarıyla ilgili geçmişten gelen bir problem varsa eğer bunun çözümü söz konusu olabilir. E, daha evvelden almayı düşündükleri bir ev vardı ya da bir mal mülk vardı da alamadılarsa bunun tekrar alınma ihtimali çıkabilir. Eğer enerjileri tabii ki yüksek tutarsak olumlu anlamda bunlar olabilir. Olumsuz anlamda da e, ailevi ilişkilerde ya da yaşanan yerlerle ilgili problemler olabilir. Biz olumsuza vermek istemiyoruz enerjimizi, olumlamaya vermek istiyoruz. Bu dönemde sakin olup e, başladığımız işi bitiren, sorumluluklarımıza sahip çıkan bir yapı içerisinde olmanız gerekiyor. Ya Müheymin ya Halim esmalarını iki yüz otuz üçer kere Jüpiter ya da Satürn saatinde zikretmenizi öneriyorum sevgili yay burçları. Evet sevgili oğlak burçları, sizin gündeminizde arkadaşlıklar, yakın arkadaşlar, kardeşler, komşularınız, sosyal çevreniz söz konusu olacak. Onlarla olan iletişiminiz bugünlerde gündeme gelecek. Bunun yanı sıra eğer medya ile ilgili bir çalışma yapıyorsanız, medya ile ilgili yazarlıksa, yazarlıkla ilgili konularınız varsa onlar da tabii ki gündeme gelecekler. E, dikkat edilmesi gerekli bir dönem. Çünkü Merkür Retrosu'nda olduğumuz için insanlar e, yanlış anlaşabiliyor. Siz olumlu bir mesaj da verseniz karşı taraf bunu yanlış algılayabiliyor. Bu nedenle konuşmalarınıza, ses tonunuza, yazdığınız mesajlara, yaptığınız maillere çok çok dikkat gösterin.
Daha evvelki tutulmada, güneş tutulmasında bir uyarım olmuştu. Biraz daha esnek ve hoşgörülü olmanız, kalıplarınızdan dışarıya çıkmanız, farklı bakış açıları geliştirmenize dair. Eğer bunu yaptıysanız bu dönemi rahat geçireceksiniz. Eğer yapmadıysanız işte bunlarla ilgili e, bazı düşünceler ve duygular oluşabilir. Kızdığınız yakınlarınız olabilir. E, onlara haddini bildirmek isteyebilirsiniz. Onlara ceza vermek isteyebilirsiniz. Aman diyeyim, bunu yapmayın çünkü bu bir sınav ve yakında da zaten bunlar düzelmeye başlayacaklar. Bu yüzden ilişkilerinizi güzel tutmaya, sağduyulu olmaya, esnek ve hoşgörülü olmaya çok çok özen gösterin. Tüm sevdiklerimle ve yakın çevremle muhteşem uyumlu ilişkiler içerisindeyim tarzında bir olumlama yaparak Ya Müheymin Ya Cami esmasını iki yüz elli dokuzar kere Jüpiter saatinde zikredin. Sevdiklerinizi bir araya toplamaya devam edin diyorum sevgili Oğlak burçları. Kova burçlarına geldiğimizde kova burçları bu dönemde parayla ilgili bir e, sınav içinde olacaklar. Zaten bir süredir bu parayla ilgili konular sizde hayatınızda söz konusuydu. Paranın tutulması olabileceği gibi paranın size akması da söz konusu olabilir. Bu tamamen sizin enerjinizle bağlantılı bir durum. Ee, öngörmediğiniz bir işte bir yerde çalışıyorsanız öngörmediğiniz ek bir kazanç da gelebileceği gibi işte işten de ayrılabilirsiniz. Ee, bu nedenle hakikaten para parayla ilgili konularda çok dikkatli olun ve özen gösterin. Paranın size daima geleceğine inanarak hayatınızı sürdürün. Bu enerjiyi yayın. Para bana çoğalarak geliyor, zengin ve varlıklı bir yaşam sürüyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Müheymin Ya Rezzak şeklinde dört yüz elli üç kere Jüpiter ya da Venüs saatinde zikrederseniz sizler için çok çok iyi olacak sevgili kova burçları. Hayatınızda daim zenginlik olsun diyorum sizlere. Bütün kovalara, yükselen kovalara ve özellikle ay burcu kova olanlara. Balık burçlarına geldiğimizde tutulma sizde gerçekleşiyor ee, sevgili balıklar. Dolayısıyla hayatınızda bir şeyler aniden değişebilir, farklılaşabilir, farklı bir yaşam yolculuğuna girebilirsiniz, farklı bir mesleğe geçebilir, farklı bir ülkeye ya da şehre yerleşebilirsiniz. Bir şeyler değişecek, değişmeye başlayacak. Bunun olumlu olmuş olmasını, eğer olumlu enerji yayarsanız olumlu olacaktır elbette ki. O nedenle değişime hiçbir zaman direnç göstermiyoruz. Çünkü bu kadersel bir durum. Siz isteseniz de istemeseniz de gezegenlerden gelen şualarla yaşantınızda bir şeyler değişmeye başlayacak. Sizin yapacağınız şey olumlu düşünmek, neyin olmasını istiyorsanız ona enerjiyi vermek ki bu değişim o yöne doğru aksın. Dış görüntünüzle ilgili bir değişim yapabilirsiniz. Ayrıca e, Merkür Retrosu'nda olduğumuz için hani buna dikkat edelim, e, emin olalım doktorumuzdan. Ona göre eğer hani estetik yaptırılacaksa ona göre yaptırılması gerekiyor.
Ee, ve bu arada yeni keşiflerin olacağı, yeni yaşam, yaşam yolculuklarının da olacağı bir döneme giriyorsunuz. Hayatınızda her şey sizin yenilenmeye başlayacak sevgili balıklar. Yeni ufuklara yelken açıyor, muhteşem bir yaşam inşa ediyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Müheymin, Ya Hadi esmalarını da beş yüz kırk beşer kere Jüpiter ya da Güneş saatinde zikredebilirsiniz sevgili balık burçları. Dışarıya verdiğiniz imajda da insanlar tarafından da algılanmanızda da değişimler söz konusu olacak. Ee, bu konuda da dikkat edin hayatınıza. Güzelliklerin geleceğini düşünün. İnanın çok güzel olacak sizler için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.